Babatorik.
Süper Lig'de ilk devre sonunda 24 puanlı takımlardan Trabzonspor Ligi 7. sırada bitirdi. Şimdi Trabzonspor açısından tabii şöyle söyleyeyim ben. Devre arasını belki de en oyuncu anlamında, kadro anlamında en yoğun trafikle geçirecek takım diyebilirim Trabzonspor için. Çünkü çok fazla bir oyuncu kalabalığı var. Bazı bölgelerde, yani bunları Şenol Güneş de söylüyor. Bazı bölgelerde mesela yoğunluklar var. Yani oyuncu yoğunlukları var. O yüzden oralardan gidişler olacaktır. Daha farklı tercihler olacaktır. Transfer konusunda ben hareketli bir devre arası geçireceğini düşünüyorum Trabzonspor'un. Ama hani artık fazla yanlışlar yaptıkları bu kötü şişmiş kadroyu daha makul, daha doğru bir hale getirmeleri ve bu anlamda da bir istikrar sağlamaları şart. Trabzonspor'un ilk devre itibariyle herhalde en önemli özelliği az gol yemesi. Ligin en az gol yiyen takım 15 gol yemiş ki bu çok, yani Trabzonspor'un ligde hani şu anki konumunda kalmasını sağlayan sebep. Çünkü gol anlamında bu sefer atamayan bir takım var. 19 gol atabilmişler ki ilk 11 sıraya baktığınızda o ilk 11 içerisinde en az gol atan takım Trabzonspor. Yani hep söylüyorum, Süper Lig'in bence en önemli özelliklerinden bir tanesi herhangi bir şeyi iyi yapmak. Yani iyi savunma yapıyorsanız o size başarıyla dönüyor. İyi hücum ediyorsanız o size başarıyla dönüyor. Mesela Antalyaspor hücum ediyorlar. Zirvede yer alan bir takım sözü çıkmış ortaya. Beşiktaş hücumlarını etkili hücumlar yapıyor Beşiktaş ve attığı çok golle yukarıları tutunmuş. Trabzonspor'da az gol yiyerek yapmış. Ama şimdi şöyle söyleyeyim. Mutlaka bir başarı getirir Süper Lig ölçülerinde bir şeyi iyi yapmak. Ama her şeyi yarım yamalak yaparsanız bunun sıkıntılarını mutlaka yaşarsınız. Trabzonspor'un hücum konusundaki bu, yani normalde biraz da oyun sistemiyle ilgili bir türlü o tam anlamıyla santrafor diyeceğimiz tipte özellikle bir oyuncunun kadroda çıkaramadı. Mesela en son Yanko transferi de bir hayal kırıklığı yarattı. Yani bir Burak Yılmaz, Umut Bulut'tan sonra o bölgede bir türlü istenilen seviyede bir hücum hattı oluşturulamadı ki hani hem Halil hem Henrique oynadıkları dönemlerde mesela kanada falan kaçıyorlar ki orta saha oyuncusu gibi de oynuyorlar. Kalabalık bir orta sahayla oynamayı tercih ediyor Şenol Güneş. Hücumda etkinlik genelde Olcan'a ve son haftalardaki formda Adrian hakikaten de olumlu katkıları var. Ona kalıyor. Son Galatasaray maçında belki Adrian o golü atsa Trabzonspor Ligi güzel de moralli de bitirmiş olacaktı ama yani şu an itibariyle herhalde Trabzonspor'la ilgili özet kadrodaki dengesizlik diyebilirim. Kadrodaki dengesizliği ortadan kaldırmadıkça Trabzonspor'un istikrarı sağlayabileceğini, başarıyı sağlayabileceğini düşünmüyorum. Yani Trabzonspor eğer Avrupa Ligi ya da Avrupa'da kalmak, üst sıralara tutunabilmek istiyorsa ikinci devre itibariyle mutlaka dengeli, şiş, yani fazla nasıl diyelim, Nitelikli oyunculardan, yani çok fazla kalabalık oyuncudan ziyade nitelikli oyunculardan doğru ve dengeli bir kadro oluşturmalı. O yüzden devre arasında yapacağı seçimler, devre arasında yapacağı bu konuda yapacağı yaptırımlar Trabzonspor açısından önümüzdeki devrenin, ikinci devrenin ve o devre sonunda gelecekleri yerin belirleyicisi olacaktır.